Ve bölünme anayasası gündemiyle devam edelim. Sayın seyirciler, bölünme anayasası çalışmalarında son dönemece girilirken AKP-BDP ittifakı netleşmeye başladı. CHP ve MHP ise komisyon çalışmalarına devam etsin ısrarında. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun Cemil Çiçek Başkanlığı'nda yaptığı toplantıdan çıkan sonuca göre son resim Cuma günü yapılacak toplantıda ortaya çıkacak.
Bölünme anayasası çalışmalarında son tarihlerin ardı arkası kesilmiyor. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun Meclis Başkanı Cemil Çiçek Başkanlığı'nda yapılan toplantısında son tarih olarak bu kez Cuma günü belirlendi. Toplantıda AKP'li üyeler komisyonun miadının dolduğunu, kendi anayasa düzenlemelerini gündeme getireceklerini açıkladı. Komisyonun AKP'li üyeleri ayrıca başkanlık önerisinden vazgeçmeyeceklerini belirtti. BDP'de AKP'ye destek verdi. Referandum seçeneği canlı tutuldu.
Başkanlık sistemini içeren maddeler hariç bütün maddeler üzerinde uzlaşma meydana gelse de AK Parti başkanlık sisteminde ısrar ediyorum. Kardeşim ben bu başkanlığı kabul ederseniz varım, yoksa yokum deseydi o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya başka partilerin başkanlık sistemi bu yeni anayasayı engelliyor iddiası doğru olabilirdi. Yok öyle bir şey. 170 maddenin 39'u diyelim çıkardığınız zaman 130 tane maddede anlaşma yok.
Uzlaşma Komisyonu'ndaki CHP ve MHP'ye seçimler yaklaştı. Daha fazla yeni anayasa sürecini uzatmayın çağrısında bulundu.
Makul süre, makul süre diyerek bu süreç sürekli uzatılıyor. Onun için ben buradan bir şey daha ifade etmek istiyorum. Süreci uzatmak yeni anayasa yapılmasını engellemek gibi bir sonuç da ortaya çıkarabilir. Zamanı oynadığımızda biz seçim takvimi de gelip sıkıştırıyor.
CHP ve MHP iktidar partisinin bu çıkışına masayı dağıtmayalım sözleriyle karşılık verdi. CHP ve MHP'li komisyon üyeleri başkanlık sisteminden vazgeçin, çalışmaya devam edelim önerisinde ısrarcı oldu. Partilerin görüşlerini açıklamasının ardından Meclis Başkanı Cemil Çiçek söz aldı. Partilerin son kararını vermesi için toplantıyı 3 Mayıs'a erteliyorum dedi.